Birinci ve ikinci ilçe seçim kurullarında alınan karar şu. Mevcut bugüne kadar ilçe seçim kurulunun nezaretinde ve gözetiminde yapılan oy torbalarıyla ilgili herhangi bir karar almasına gerek yok dedi. Ama dedi, bir oldu bittiyle sayıyı 20'ye 30'a çıkartmak suretiyle, bir kargaşa yaratılması suretiyle oy sayım tasnif heyetlerinde Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti üyelerinin olmadığı yaklaşık 400'e yakın sandıktaki oy sayımlarının geçersiz sayılmasına karar verdi. Kim verdi bu kararı? Maltepe'deki 1. ve 2. ilçe seçim kurulu oy çokluğuyla karar verdi bunu. Peki bunun üzerine ne oldu? Mevcut oradaki sayım tasnif heyetleri görevden uzaklaştırıldı ve sadece seçim kurulunun önündeki huzurda sayım tasnif heyeti görevine devam ediyor. Orada durdurulmuş değil, sabahtan itibaren devam ediyor. Ancak 12 tane değil de sayım tasnif heyeti, birer tane, yani iki tane sayım tasnif heyeti ilçe seçim kurulu önünde oy sayım işlemlerine devam ettiriyor. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Seçim Kurulu'na taşıdı. Kamuoyunda da medyada da bir anda mevcut sayılan bu oy sayımlarındaki sandıklardaki oyların herhangi bir şekilde tekrar sayılmasına gerek olmadığına karar verdi diye bir açıklama geçildi. Bakın ben Yüksek Seçim Kurulu'nun size kararını okumak istiyorum. Orada çok net bir şey söylüyor. Yüksek Seçim Kurulu diyor ki Maltepe 1. İlçe Seçim Kurulu'nun şu tarihli, Maltepe İlçe Seçim Kurulu'nun şu tarihli kararlarından önce ilçe seçim kurulları gözetiminde yapılan yeniden oy sayım, döküm ve tasnif işlemlerinin geçerli sayılmasına diyor. Buradaki esas ana nokta ne? İlçe seçim kurulları gözetiminde yapılan yeniden oy sayım ve tasnif işlemi. Yapılmış mı? Yapılmamış. Bakın yani insanları, kamuoyunu yanlış yönlendiriyorlar. Bizim itirazımız da bu. İlçe seçim kurullarının gözetiminde olmaksızın bir oldu bittiyle, kargaşayla önce sayıyı 20'ye sonra 30'a. Bakın bir türlü kamuoyu, medya bunu Cumhuriyet Halk Partisi yetkililerine sormuyor. Yani siz amacınız ne? Burada her bir seçim kurulunda 6'şar tane oy sayım tasnif heyeti görev yapıyor. Siz bunu niye 20'ye çıkartmaya çalışıyorsunuz? Niye 30'a çıkartmaya çalışıyorsunuz? Amacınız ne? Bu bir aynı zamanda oy sayımının ciddiyetini, güvenilirliğini zedelemeyecek mi? Ayrıca bu zorlamanızla beraber bir oldu bittiyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden ve AK Parti'den de o oy sayım tasnif heyetlerine birer üye olması gerekiyor. Bu üyeler olmadan burada oy sayımları gerçekleştiriyorsunuz diye itirazlarımızın esas ana gerekçesi bu. Bakın Yüksek Seçim Kurulu da aslında bizi tasdikliyor. İlçe seçim kurulları gözetiminde yapılan yeniden oy sayım, döküm ve tasnif işlemlerinin geçerli sayılmasına.
Şimdi bunu bu şekliyle beraber kamuoyu diyor ki böyle bir şey yapılacak. Hayır, şu anda İlçe Seçim Kurulu bu noktada, Maltepe ve 1. İlçe Seçim Kurulu bu noktada şunu yapması gerekiyor bu karar doğrultusunda. Mutlaka toplantı yapacaklar ve bu toplantıda İlçe Seçim Kurulu'nun gözetim ve denetiminde yapılmayan kaç tane sandık varsa, oy torbası varsa, içinde Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti üyesi olmayan kaç tane torba varsa sandık torbası, bunları tek tek tespit etmeli bu Yüksek Seçim Kurulu kararı doğrultusunda ve onların oy sayımını tekrar sağlamalıdır. Diğer bir yandan şu da var. Bakın mesela kararın şu da şey çok önemlidir. Maltepe Seçim Kurulu'nun almış olduğu, demin bahsetmiş olduğum iki hakimli kararların tam kanunsuzluk nedeniyle kaldırılmasına bir de uyarı yapıyor Yüksek Seçim Kurulu. Bu kararlara uyulmasının zorunlu olduğuna, bizim kararlarımız yani Yüksek Seçim Kurulu kararlarının uyulması zorunlu olduğuna, aksi uygulamaların 298 sayılı kanun 134. ve devam maddelerine. 134. Madde nedir? Kurul kararlarını safsaklayan, erteleyen, geciktirmesine sebebiyet verenler hakkında bir suç duyurusunu ihtiva ediyor. Bir aydan 6 aya kadar burada cezalandırılmasıyla ilgili bir dava açılmasını gerekli kılıyor. Dolayısıyla bunu hatırlataraktan bunun bir seçim suçu olduğunu hatırlatıyor. Ben de buradan şunu söylemek istiyorum. Yasal süreç devam ediyor. İnsanların bir anda alelacele oldu bittiye getirerek bir oy sayımından insanların acaba amacı nedir? Ben Cumhuriyet Halk Partisi yetkililerine soruyorum. Bugün de adayları Ekrem İmamoğlu elinde evrak almış. Biz oy sayımlarını engellemiyoruz, durdurmuyoruz diye İlçe Seçim Kurulu'nun kararını gösteriyor ve orada muhalefet şerhi var. Muhalefet şerhini Cumhuriyet Halk Partisi yapmış. Niye yapmış bir sorsun. Ekrem İmamoğlu şunu mu demek istiyor acaba? Çok merak ediyorum. AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partisi'den üye olmayan, AK Parti'den ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden üye olmayan oy sayım tasnif heyetlerinin yapmış olduğu oy sayımı geçerli mi diyor. Bunu sorsunlar yani medyaya. Biz de diyoruz ki hayır, şeffaf, açık, güvenilir, herkesin tatmin olacağı bir oy sayımını biz de istiyoruz. Ama bir oldu bittiye getirmeden, alelacele, sanki bir yangından mal kaçırırcasına bir işlem yapılmasını da doğru bulmuyoruz. Evet. Bu konudaki zaten haklılığımızı da Yüksek Seçim Kurulu'nun vermiş olduğu bu karar zaten tasdikliyor. Evet.
Şimdi karar tabii tasdikliyor ama şu anda fiili durumu da o zaman sizden alalım. Maltepe'de şu anda durum nedir? Kaç sandık sayılacak bundan sonra ve bir öngörünüz var mı? Ne zaman tamamlanır? Yani merak edilen detaylardan biri de bu.
Şu anda evet. Evet, Kaan Bey, şu anda 1089 sandığımız var toplam. İki tane ilçe seçim kurulumuzda. En son kaldığında sabah itibariyle tekrar başlandığında birer tane sayım tasnif heyeti bu oy pusularını sayıyor. Hem ilçe belediye başkanlığını hem büyükşehir belediye başkanlığını sayıyor. Dolayısıyla en son kaldığında zannedersem 189 sandık kalmıştı. Bugüne kadar sayılan sandıklara düşersek herhalde bir 160-170 aralığında bir sayıya ihtiva ediyor. Bu haliyle devam ederse, yani ek bir sayım tasnif heyeti oluşturulmazsa, Seçim Kurulu'nun seçim kurulu denetim ve gözetiminde olmayan sandıklar varsa ki bunun tespitinin yapılması gerekiyor Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı doğrultusunda. Bu kapsam içerisinde tahmin ediyorum yani salı, yani heyetin tabii biraz da işleyişi biraz hem ilçe belediye başkanlığını hem Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı oy pusularını ayrı ayrı saydığı için biraz zamana ihtiyaç var. Evet. Geçerli geçersiz oyların veya geçersiz oyların buradaki bu manadaki daha ciddi incelenmesi gerekiyor. Tahmin ediyorum ben bir 3-4 günlük bir süre herhalde bu zaman dilimi içerisinde devam edecek gibi görünüyor.
Peki Maltepe bittiğinde Sayın Güler ne olacak? Yani ondan sonraki süreç nasıl işleyecek? Bir itiraz mı olacak yoksa birleştirme tutanağıyla bir sonuca mı varılacak?
Maltepe'yi bu kadar şeyi kılan, evet şöyle şimdi ilçe seçim kurulları öncelikli olaraktan işte 2972 sayılı Mahalli İdareler Kanunu gereğince ilçe birleştirme tutanağıyla beraber mazbata dediğimiz kamuoyunda, yani hukuki bir tabir değil ama bu mazbata dediğimiz aslında bir tutanağın adıdır.
Evet.
Yani o ilçede, o seçim çevresinde en fazla oyu alan adayın kim olduğunu belirten belgeye sandık sonuç tutanağı gibi bir mazbata diyoruz bunu. Bunun oluşturulabilmesi için oy sayımlarının tamamlanması gerekiyor. 2972 sayılı Mahalli İdareler Kanunu 22. maddesinin 1. ve 2. fıkrasına göre bu sayımların tamamlanması lazım. İlçede tamamlandığında ilçe belediye başkanlığı için mazbata verilecek. Büyükşehir'de Maltepe'yi bekliyor şu anda 38 tane ilçemizde. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ait oy pusuları tamamlandı, oy sayımı bitti ve ilçe birleştirme tutanakları il seçim kuruluna gönderildi. Şimdi de Maltepe'nin bu manada birleştirme tutanaklarının gelmesi lazım İl Seçim Kurulu'na. İl Seçim Kurulu da bu tutanaklar geldikten sonra kendi il birleştirme tutanağını yapacak ve en fazla oyu alan adayın kim olduğunu bir tutanakla ilan ettikten sonra mazbata dediğimiz o belgeyi o adaya teslim edecek.
Şimdi tabii mazbata da son nokta değil. Mazbata sürecin bir parçası.
Ama Kaan Bey şunu söyleyeyim. Tutanak, bakın mazbata dediğimiz bu hukuki kavram değil, tutanak. Benim esas anlamakta zorlandığım husus şu. Yani bu tutanakları veya mazbatayı oldu bittiyle bir an önce bana mazbata verin, işte maçlara gidiyorlar, işte hafta sonu malum veya herhangi bir spor karşılaşmasına gidiyorlar. İnsanlara işte kışkırtmak suretiyle mazbata diye bir slogan attırıyorlar. Yani bu hukuki bir süreç. Yani bu tamamlanmadan insanlara işte siz niye böyle yapıyorsunuz diye bir sonucun açıklanması, bir belgenin, o zaman Yüksek Seçim Kurulu'nun anayasal bir kurum olarak yönetim, denetim, yargısal süreci, varsa yolsuzlukları araştırma, itirazları ve şikayetleri karara bağlama, bu tür yetkileriyle beraber anayasal bir kurum olan Yüksek Seçim Kurulu'nu kaldıralım o zaman.